Orospu çocuğunun jantlara bak dedi iki tane öğrenci.
Agalar kusura bakmayın, uzun zamandır şey yapamıyordum. Ee, video çekemedim. üç dört hatta bir ay oldu ya. İşte kusura bakmayın. Video güzel oldu. İyi seyirler. Ne yapıyorsun reis?
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum bak halini çek onu.
Şimdi çıktı lan adamı.
Konuşma lan.
Nasıl lan?
Ananı avradın <laughs> adam ya. Oğlum amınıza korum lan.
Adam bana
Ananı avradın sik.
Ne oldu lan?
Bir kişi daha geldi, yedi, doğru mudur abi?
Hı hı.
Yedinizin de anasını götünden sike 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 öldürsem sıkıntı olur mu abi?
Abi lütfen yapmayın abi. Lütfen pit atmayın abi. Amına kodum. Bak kendine şey yapıyorsun lan. Amına kodum. Büyük araban olsan ne olacak? Amına kodum.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Şimdi benim arabam bozulacak, dur. Hemen park et, geri gel.
La çekil amına koyayım şuradan ya. Sıkıntılı mısınız nesiniz, işim gücüm var.
Ya, ya dayı ne yapıyorsun? Amına korum ha. Ha çekil şuradan, sıkıntılı mısın desin ya. <laughs> Arabam bozuluyor lan. Ha? Arabam bozuldu lan. Ha? Arabam bozuldu. Ha? Arabanız mı bozuldu? Sanki yakalayacak ya. Dostum ne yapıyorsun ya?
Bak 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 bak. Bak bak orospunun çocuğuna bak. Bak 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 anasının amına gitti. <laughs> Enes Batur kadar. Amına koy. <laughs> Amına. Amına. Arabası bozuldu. Amına koydum.
Adam öldü amına koyayım.
<laughs> Öl artık, öl, öl artık, öl. Öl artık kanka, ölmelisin artık. Oha, oha. Amına kodumun. Amına, amına kodum. Amına. Yarrağı yedik. İnsene aşağı. Ne oldu lan? Korkuyor musun? Hop ben binerim böyle. <laughs> Gel seni bir döveyim ya. Gel vursana. Vur. Vur. Kanka bu niye ölmediğini ben anladım. Bunun koruması var. Bak izleyin şimdi, taktik yapacağım. Dur yapamıyorum ya, dur. Burada olmuyor. Şifre olmuyor burada. Aha öldü lan. Ez kafasını ez hızlı. Sıkıntım var dostum. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nereden biliyorlar senin benim olduğumu? Aa. Oo çok güzel, çok güzel. <laughs> Arkadaşım mal zaten. Bana koyayım. Bu bizim nerede olduğumuzu nereden bilecek? Ananı sikeyim, ben yedim.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Ya of, server client ne alaka ya? İnternet mi gitti ya? Ya kanka şaka mı yapıyorsunuz ya? Of.